Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Bijon anahtarı nedir? Bijon anahtarı, genellikle otomobil tekerleklerini sabitleyen bijon somunlarını, vidalarını söküp takmak için kullanılan bir alet türüdür. Genellikle T şeklinde veya L şeklinde olur ve uç kısmı bijon somunlarının boyutuna uygun şekilde tasarlanmıştır. Bijon anahtarları, tekerlek değiştirme işlemlerinde ya da araç bakımında sıkça kullanılır. Bazı modellerde daha fazla tork uygulamak için uzatılabilir kollar bulunur. Aracın park halindeyken el frenini çekin ve tekerleklerin altına bir şey koyarak güvenliği artırın. 2. Bijon somunlarını gevşetmeden önce aracın tekerleği yerden kaldırmamanız önemli. Bijon anahtarını somun üzerine yerleştirin ve saat yönünün tersine sola çevirerek gevşetin. Genellikle somunları tamamen sökmek için biraz kuvvet uygulamanız gerekebilir. 3. Araç kriko ile kaldırın. Tekerlek tamamen yerden kalktığında somunları tamamen sökebilirsiniz. 4. Bijon anahtarını kullanarak gevşettiğiniz somunları tamamen çıkarın ve tekerleği kaldırarak yanınıza alın. 5. Yeni tekerleği yerine yerleştirin ve somunları elle sıkıca yerleştirin. 6. Bijon anahtarını tekrar kullanarak somunları saat yönünde sağa çevirerek sıkın. Önce çapraz bir düzenle sıkmayı unutmayın. Bu şekilde tekerleğin düzgün oturmasını sağlarsınız. 7. Krikoyu indirerek aracı yere koyun ve son bir kez somunları kontrol edin. Gerekirse tekrar sıkın. Bu adımları takip ederek bijon anahtarını güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.